Merhabalar, bugünkü tarifim lor peynirli pazı sarması. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok lezzetli bir tarif. Lor peyniri kullanıldığına bakmayın, içinde harika oluyor gerçekten. Bunun için öncelikle pazılarımın sap kısımlarını kesip güzelce yıkadım. Tek tek yıkadım elimde bütün yaprakları. Daha sonra büyük bir tencerede bol su kaynatıyorum. Kaynamış suyun içerisine azar azar atıyorum pazılarımı ve çok bekletmeden hemen kendini bırakınca alıyorum. Hiç kaynatmıyorum. Bu şekilde yirmi otuz saniye kadar bekletiyorum ve hemen alıyorum. Aksi halde çok yumuşarsa sarmak da zor olacaktır. Daha sonra ince bulgurumun içerisine bir su bardağı kaynar su ekleyip onu ıslanmaya bırakacağım. Şişmesi gerekiyor iyice. Diğer tarafta zeytinyağımı ve ince doğradığım soğanımı aldım. Soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Hemen arkasından şişmeye bıraktığım yumuşamış olan ince bulgurumu ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra lor peynirini ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı su ekleyip suyunu da çekene kadar kavurmaya bırakıyorum. Suyunu tamamen çektikten sonra tuz, karabiber ve kaşar peyniri ekliyorum ve iyice karıştırıp altını kapatıyorum. Pazıları sarmak için öncelikle orta kısımlarındaki kalın damarı inceltiyorum bu şekilde. Daha sonra içine hazırladığımız içten koyup sarıyorum. Benim pazılarım biraz da çok küçükmüş. O yüzden bayağı minik oldu dolmalarım. Alırken büyüklüğüne küçüklüğüne dikkat ederek alabilirsiniz. Ben hiç bakmamıştım. Bayağı da küçük parçalar da çıktı içerisinden. Onları da başka bir şey için değerlendireceğim sonra. Bütün pazılarımı bu şekilde bitirip tencereme dizeceğim.
İçinden çıkan küçük pazı yapraklarında nasıl sardığımı göstermek için en son iki tane bıraktım. Gördüğünüz gibi üst üste koydum ve bu şekilde minik minik sardım çok küçük yaprakları da. Tencereye dizdiğim sarmalarımın üzerine bir su bardağı su döktüm. Üzerine bir tane tabak kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Servis ederken üzerine sarımsaklı yoğurt ve e, kırmızı toz biberle beraber erittiğim tereyağını gezdiriyorum. İnanın harika bir lezzet, mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.